Arkadaşlar herkese merhabalar. Topraktan Altcoin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videomda size Binance'a girebilecek coinleri en yetkili ağızdan ve kurumsal olarak Binance'ın bizzat yatırım yaptığı, ortaklık kurduğu projelerden bahsetmiştim. Binance'a girebilecek coinleri nasıl buluruz diye işte çok önemli sırların verildiği o videoyu da bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Binlerce kişiden gerçekten teşekkür aldık. Bunun gibi birçok aslında gizli kalmış noktaları anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Topraktan Altcoin kanalı olarak aslında zaten çok iyi işler başarıyoruz. Bunları takip eden M X C borsası da bize bir mail attı. İşte mail de burada arkadaşlar. Bu mailin tabii ki devamı var, konuşmaları var. Uzun süre bir e, nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz gibi konuşmalar oldu. Kısaca mailde diyor ki vatandaşlar bize, hocam sizi izliyoruz, videolarınızı takip ediyoruz, yatırımcılarınıza verdiğiniz değeri biliyoruz. Bu yüzden de sizinle ortaklık, yani çözüm ortaklığı yapmaya niyetleniyoruz ve anlaşabilirsek sizinle beraber hareket edelim. Hem bugün hem de bundan sonraki konularda, bundan sonraki zamanlarda sizin takipçilerinize özel, size vereceğimiz özel kodla gelen takipçilere daha fazla hediyeler vermek istiyoruz zamanla dediler. Ben de eğer takipçilerim bundan faydalanacaksa hiçbir problem görmüyorum dedim. Çünkü zaten biz birçok zaman çekilişle insanlara fayda olur mülazasıyla para dağıtmaya devam ediyoruz. M X C ile de böyle bir anlaşma yaptık arkadaşlar. M X C diyor ki herkese, istisnasız herkese takipçilerinizden on dolar verelim hocam. Tamam dedik, nasıl yapacağız? Bunu anlatacağım size. M X C'nin on dolarını herkes çok rahatça alabilir arkadaşlar. Hemen şöyle M X C'ye geldim. Olay aslında çok basit. M X C şunu söylüyor. Diyor ki şuradan sıfır bir kayıt ol. Kayıt kısmı şöyle M X C'ye geleyim tekrar. Şurada siteyi açtığınızda kayıt ol kısmına geliyorsunuz. Burada bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer önceden M X C'ye kaydolmuşsanız hiçbir önemi yok. O kaydı silebilirsiniz ya da bütün varlıklarınızı bu kayda geçirebilirsiniz. E-posta ya da telefon kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten birçok kişi de M X C'de K Y C yapmamıştır. Burada K Y C yapmanız gerekiyor. Sizin olmazsa babanızın adına da açabilirsiniz veya başka birisinin üstüne de, ama sadece hani K Y C olmamış olacak, yeni bir kullanıcı olmuş olacak. Dolayısıyla yeni bir kullanıcı postuyla bu şekilde kayıt olarak hem on doları hem de bundan sonraki gelecek ödülleri alabilirsiniz. Eğer K Y C yapmadıysanız zaten bu sizin için çok kolay. Sıradan bir kayıt oluyormuş gibi yapıyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz ve K Y C'yi tamamlayarak hem bu ödülü hem de bundan sonraki ödülleri almaya hak kazanıyorsunuz. Çok basit, telefonla ya da e-postayla kaydolacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki e-postayla kaydolacaksınız. E-postanızı yazıyorsunuz buraya. Oradan şifre oluşturuyorsunuz. Şifreyi onaylıyorsunuz ve doğrulama kodu geliyor size e-postaya. Doğrulama kodu geliyor. Davet koduna da arkadaşlar şu kısım davet kodu dediğimiz yere de bir büyük M, büyük Q, küçük A ve altı rakamını yazarak buradan da bu hediyeleri ve bundan sonraki hediyeleri direkt hak etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. M X C borsası gerçekten sizin mutlaka kullanmanız gereken bir borsa. Hatta ben şunu diyorum, Binance'dan sonra en çok kullanmayı tavsiye ettiğim ve kullandığım borsa M X C borsası arkadaşlar. Hem çok güzel ödülleri var hem çok güzel gem projeleri var. Biz daha önce birçok gem projeyi buradan vermiştik.
M X'ten tutun C K, C L T'e kadar birçok kazançlar, dört x beş x kazançlar elde etmiştik Twitter'dan. Ben bunu zaten sürekli yapıyorum. Hatta yeri gelmişken bakalım, en son Magic Coin vermiştik. Magic Coin üç günde yüzde yetmiş dört net karla bugün hala devam ediyoruz arkadaşlar. Basit işler, sadece Bitcoin'in biraz düzelmesini bekliyorum. Yoksa elimizde harika projeler var. Bunları zaten göreceksiniz. Dediğim gibi M X C'ye kayıt olduğunuzda size üç ila yedi gün arasında şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan vadeli piyasalara geliyorsunuz. Vadeli işlem bonusu olarak size on dolar verecek M X C. Buradan üç ila yedi gün arasında zaten hesabınızda şurada hop on dolar görebileceksiniz. Burada bu vadeli işlem bonusu olarak geçiyor. Dolayısıyla bundan sonraki yaptığınız işlemlerde de çok rahat kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten size ben daha önce girdiğim için şu an giriş yapılmadığı için ben girsem de kendimde onaylamıştım. Bir tane onay butonu çıkıyor. Yani vadeli işlemlerin işte risklerinden falan bahsediyor. Bunu kabul edip devam ediyorsunuz. Hesabınıza üç ila yedi gün arasında on dolar geliyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi gelin beraber Metaverse aleminin nerede olduğunu ve nereye gittiğini bir inceleyelim arkadaşlar. Metaverse sistemi aslında şöyle bir şey. Kısaca bahsetmek gerekirse fiziksel dünyanın dijital dünyaya aktarılması arkadaşlar. Yani fiziksel dünyada yapabildiğiniz her şeyi neredeyse yüzde doksan dokuz olarak dijital dünyada yapabilme özgürlüğü ve hareket alanı diyelim. Dolayısıyla Metaverse geleceğin aslında sistemi. Bu yüzden de biliyorsunuz Facebook bile adını değiştirdi. Meta olarak devam etti. Metaverse'de en büyük tabii ki özellik Meta dediğimiz işte Facebook, eski adı Facebook. Facebook'un işlemlerinden oluşacak arkadaşlar. Şurada hızlıca Meta platformlarına bir bakalım arkadaşlar. F B olarak geçiyor Meta platformları genel anlamıyla. Buradaki de en büyük zaten e, oyuncu Facebook, yani yeni adıyla Meta şirketi. Dolayısıyla Meta şirketi de artık bu işin içinde Facebook olarak. Şimdi Metaverse dünyasında arkadaşlar aslında üç ana faktör var. Ben şöyle söyleyeyim size. Birincisi topluluk faktörü. Yani toplantı, organizasyonlar, konserler, maçlar, bunların olduğu bir topluluk sistemi. İkinci Metaverse alanı objeler dediğimiz sistemler arkadaşlar. Yani mekanlar, zeminler, ortamlar, insan yüzleri, varlıkların yüzleri gibi alanlar. Bir de son olarak kazanç sistemi var arkadaşlar. Yani üç bölümden oluşturdum ben. Üçüncüsü de kazanç. Bu da işte oyunlar, reklamlar, gösteriler, işte maçlardaki, stadyumlardaki gelirler gibi. Mesela maçlarda bir sonraki zamanda, yani çok olmayacak. Muhtemelen üç dört yıla kadar siz maçları evinizden, sıcak ortamınızdan ama aynı ambiyansı yaşayarak izleyebileceksiniz bir gözlükle arkadaşlar. Şimdi Meta şirketi Facebook aslında bu işin gerçekten en önemli ayağı. Fakat hani dedik ya alanlardan da oluşan bir sistem var. Bu da işte Autodesk A D S K'nin yaptığı aslında genel olarak asıl ana limanı AutoCAD programı arkadaşlar. AutoCAD programı artık dünyada gerçekten çok fazla kullanılan bir program. Hem üç D animasyonlarda hem de V R entegrasyonlarında kullanılıyor.
Bu alanda Autodesk yani AutoCAD firması gerçekten çok önemli bir mimari yapıyı üstlenmiş oluyor. Şimdi az ileride beni anlayacaksınız. Siz ne kadar karşı olursanız olun arkadaşlar. Siz ne kadar ya hocam öyle şey olur mu, işte biz konsere gideceğiz, gerçek olmaz veya işte yolda yürüyeceğiz veya arkadaşlarla buluşacağız, toplantı yapacağız. Hiçbir manası yok, işte bu dünyanın verdiği zevki <laughs> veremez falan deseniz de arkadaşlar siz zaten adamlar size bakmıyor. Yani siz onları ilgilendirmiyorsunuz. Asıl ilgilendiren kısım işte Roblox dediğimiz sizden sonra gelecek nesil ve nesillere adamlar hazırlık yapıyor. Yani bugün Roblox aynı zamanda hem e, alemi metayı kuruyor hem de e, sistem olarak hazırlık yapıyor arkadaşlar. Roblox dünyanın iki bin yirmideki en çok altıncı oyunu, oynanan oyunları, sanal deneyimler yaşatıyorlar, videolar oluşturuyorlar ve bunlara destek verenler kimler? Tabii ki bu adamlar alt zemini hazırladığı için Nikeland, yani Nike Roblox'la bir ortaklık anlaşması imzaladı ve Nikeland'ı Roblox'ta kurdu. Roblox, Meta ve AutoCAD bu işin asıl sürükleyici kısmı arkadaşlar. Oluşturulan dünyada en önemli ayakları bunlar yapacaklar. Tabii ki arsa kısımları var. Onlara geleceğim. Bir sonraki videoda da onları anlatacağım. Bakın burada çok önemli bir e, enteresan bir durum var. Gerçekten hani az önce dedim ya, sizinle ilgilenmiyor adamlar. Yani ya hocam işte tapu sektöründe tapu kalkacak, işte noterler kalkacak. Ya inanma hocam, olmaz böyle bir şey. Notersiz olur mu falan. Bu, bunlar zaten sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bunlar çocuklarınıza yönelik, torunlarınıza yönelik hazırlanılan bir dünya. Dolayısıyla siz ne kadar karşı çıkarsanız çıkın bu olacak. Bakın diyor ki şirket çok geniş ve genç kullanıcı tabanına sahip. Kullanıcıların çoğu hala on üç yaşın altındaki çocuklar olsa da aslında dikkat edin, bundan on yıl sonra demografik yapıda olacaklar. Yani arkadaşlar çocuklarınız evlerinize bir şekilde giriyorlar. Çocuklarınızı bir şekilde yeni dünyaya hazırlıyorlar. Siz ister kabul edin, ister kabul etmeyin. Nike gibi, Vera gibi, özür dilerim, Vans gibi birçok oyun şirketi de Roblox'la anlaşma imzalıyor. Düşün ya, Nike neden Roblox'la anlaşma imzalar? Roblox normalde hani duymuşsunuzdur, çocukların oynadığı oyun. Ama mesele o değil. Mesele yarattıkları bir metaverse aleminin tek tek sistemini yapıyorlar. Dolayısıyla burada da ana kaldıraçlar, ana unsurları göz önünde tutarak hareket ediyorlar. İşte Roblox gibi, işte AutoCAD çizimleri gibi ya da Metaverse'nin, Meta'nın sosyal alanına uzandığı kolları gibi kolları kullanarak hazırlık yapıyorlar. Yani gerçekten dünyada yeni bir sıfırlama dönemi çok oldu başlayalı. iki bin on sekiz on dokuz yılından itibaren de fiyat para sistemi yavaş yavaş ortadan kalkacak arkadaşlar. Yani önemi çok azalacak. Bitcoin bu noktada gerçekten çok önemli bir e, alana geçmiş olacak. İşte Nike gibi e, biliyorsunuz H Daha önce e, Jack'le bir anlaşma imzalamıştı. E, işte bunun gibi birçok firma Metaverse alanında kendi yerini oluşturmaya çalışıyor artık. Nike gibi çok önemli kurumsallar, Adidas gibi kurumsallar artık Metaverse'de yerini almak için çaba sarf ediyorlar arkadaşlar. Şimdi çok kısa iki tane coin bakalım. Benim gözüme çarpan coinlerdi bunlar. Birincisi Metaverse'de az önce de söylediğim gibi yani objelerin oluşturulması gerekiyor. İşte bu objeleri oluşturacak firmalardan bir tanesi de Metaverse Face, Mefa. Yani aslında bunlar ne yapıyor? Bunlar bildiğiniz E, meta yüzleri oluşturuyorlar. Yani siz şimdi bir toplantıya gittiğinizde, e, meta aleminden bahsediyorum. Meta'da bir toplantıya katıldığınızda sizin avatarınız size benzeyecek yüzler olacak. Ya da oradaki kalem ya da oradaki herhangi bir canlı, hayvan, köpek fark etmez. Köpeğinizle gezintiye çıkarken köpeğinizi birebir yansıtacak olacak. İşte Metaface de bu tarz böyle yaklaşımları e, hazırlıyor dünyaya aslında. E, yüzler yapıyorlar. Yani meta alanında kullanılacak yüzler yapıyorlar. Tabii ki ilerlemeye zamanı var ve hemen olmayacaktır. Yine söylüyorum, yani bunlar sonuçta yatırım tavsiyesi değil, bir inceleme. E bizim de ne kadar sağlıklı incelemeler yaptığımızı biliyorsunuz. on milyar arıza çift sıfır iki gerçekten çok ucuz bir fiyat. Bitcoin'in düşüşüne göre, yükselişine göre de hareket edebilirsiniz. Bu arada coin de yeni, yani çok eski bir coin değil. Dolayısıyla üzmeyecek miktarda yatırımlar yapılabilir. M X C'de bulunuyor arkadaşlar. Şöyle gelirim. Geliyorum M X C'ye. Spot'a geldim. Mefa buradan alım yapabiliyorsunuz. Zaten M X C'de yeni girdi arkadaşlar. Şu an bildiğiniz akümülasyon sürecinde Bitcoin topladığında muhtemelen yükseliş sağlayacaktır. Şöyle Meta'nın e, şeyine de bakıyoruz. Adreslerine yirmi iki bin tane adresi var. Eğer bu çapta bir proje sergileyeceklerse bu projeye göre bu holders da gerçekten az. Genel olarak holders'larda ben herhangi bir sorun görmedim arkadaşlar. PancakeSwap'te e, kilitli olanlar var ve PinkSale'de PinkLook olarak kilitli olanlar var arkadaşlar. Bunlar e, yani yüzde yedilik yüzde sekizlik bunlar bir şey değil. Bir yanık adres var yüzde dörtlük. Bitmart'ın cüzdanında var yüzde altılık. Yani değerlendirme yapabilirsiniz. Projelerde kendi tercihlerinize göre hareket edebilirsiniz. Ben sadece gözüme çarpan projeleri inceliyorum. Bir de Mogul Stars var arkadaşlar. Mogul Prodüksiyon'un. Mogul Prodüksiyon da yine aynı şekilde bu sisteme ayak uydurarak aslında bir nevi konserlere daha çok, yani eğlence alanına, partilere bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Influencerlarla anlaşmaları var. Bu konuda çalışmaları var aynı zamanda. Gerçekten iyi bir şey yapacaklarını düşünüyorum ben. Çünkü Mogul Prodüksiyon'da gerçekten köklü bir şirket. Bu şirketin de mutlaka etkileri çok fazla olacaktır. Zaten görüyorsunuz partnerlerinden biri Link, Chainlink ve Jack. E, Polygon'la da e, anlaşma sağlamışlar. Adamlar çalışıyor açıkçası. Ben daha önceden de izledim. Uzun zamandır portföyümde. Gerçekten çalışmalarını sağlam olarak yapıyorlar. Şöyle hızlıca Mogul'un fiyatına da bakalım. dört yüz milyon adet max adet var ve sıfır virgül sıfır üç bu fiyat olarak da benim hoşuma gitti. Maksimum, şöyle bir maksimum grafiğine bakalım. Grafik de gayet alınabilecek seviyelerde yükselmiş. Tabi Bitcoin'in düşüşünden mütevellit de bir düşüşe geçmiş. Buralardan ufak ufak girilebilir diye düşünüyorum. Tabii ki riskler sizin arkadaşlar. Şöyle adreslerine de bakalım. Mogul Stars'ın yani Stars Coin'in adresi üç bin tane adres gözüküyor. Holders gözüküyor. Yani gerçekten çok düşük. Aslında yeni başlamış. Holders'larına da baktığımızda şöyle hızlıca gördüğünüz gibi öyle büyük bir şey yok. Holders yok. Burada Old B S C Bridge kullanımı var. yüzde otuz beş. Burada şöyle bir şey var. Şunu göstereyim. Ee, aynı zamanda Ether ve B S C Scan'de varlar. Yani Ethereum uzantısı E R C yirmi ağı ve B S C B E P yirmi ağı olduğu için, e, ikisinin arasında köprü görevi gören kısım şu cüzdan. Şu yüzde otuz beşlik cüzdan. Onun dışındakiler de zaten yüzde on, yüzde altı, Bitmart yüzde dört vesaire artmış, azalmış, bu şekilde ilerlemiş. Yani aslında çok da yüksek bir fiyat değil. Aynı şekilde Stars yazalım şuraya. M X Y'den Stars'ı da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan baktığınızda yine M X Y'ye gireli de çok fazla olmadı Stars'ın. Bir akümülasyon süreci var. Bundan sonra da yürüyüşü şu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Metaverse alemini yakın zamanda çok büyük olaylar bekliyor arkadaşlar. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Metaverse dünyanın en önemli alanı, çalışma alanı olacak. Bunu mutlaka siz de değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. İnanılmaz bir sükse yapacak, inanılmaz bir efor yakalayacak bu konuda. O yüzden siz de özellikle Metaverse konusunda herhangi bir gelişmeniz varsa, herhangi bir takip ettiğiniz coin varsa bana da özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. İncelemiş oluruz. Herkes görmüş olur. Dolayısıyla da herkese faydası olmuş olur. Ben her zaman söylüyorum. Eğer gerçekten Metaverse alemine, gerçekten meta anlamına uyan coinler, tokenlar varsa, gelecek vadeden coinler varsa bize mutlaka bildirin arkadaşlar. Yani biz de her şeyi yakalayamayabiliyoruz. Bugüne kadar yirmi yedi coin anlattık. yirmi altısında net yaptık. Bunda bir sıkıntı yok. Hamdolsun gerçekten sahiplerine kadar ulaşıyoruz. İrdeleyebildiğimiz yere kadar irdeliyoruz. Ama yine de gözümüzden kaçanlar olabiliyor. Bu yüzden de diyorum ki eğer gerçekten sizin hoşunuza giden bir e, proje varsa, gerçekten ilerlemesini istediğiniz veya ilerleyeceğini düşündüğünüz projeler varsa bunları bize özelden yazın. Fakat lütfen e, yani siz girdiniz diye veya altta kaldınız diye işte aman hoca belki kabul eder, işte yükselir, biz buradan satarız gibi bir düşünceyle gelmeyin arkadaşlar. O yüzden bu da çok önemli. Buradan M X Y'de şurada kazan kısmında ister Launchpad'den ister Quickstar'dan veya M X DeFi'den herhangi bir kazanç da elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu anda Pet D A O'nun Pet token'ı var. yüzde yedi yüz kırk üç olarak bir oran vermiş. Burada kazançlar da var. Mobil kullanacaksınız zaten.
Bu arada iOS mobili geliyor. Şu anda Android mobilde M X Y'nin. iOS mobili geldiğinde de kazançları göreceksiniz. Android mobilde arkadaşlar birçok güzel kazanç yöntemleri var. Bu arada bakın şurada slot açık arttırması var ya. Hani aylardır ben size yalvarıyordum ya Twitter'dan. Arkadaşlar dot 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 diye üzmeyecek miktarda kenarda uzun vadeli dot tutun diye. İşte dot'un, K S M'nin yani Kusama'nın ya da D O T'un geldiği noktalar M X Y başlamış içeriye almaya. Diyor ki kardeşim parachain açık arttırmasına yani oylamalara katılabilirsiniz. Tabii ki bu oylama nasıl oluyor? İnsanlar geliyor buradan D O T kilitliyorlar. Giriş yap diyorsun. Mesela C T O için D O T kilitliyorlar. bin iki yüz bir nokta dört D O T kullanılmış, kilitlenmiş. Şimdi bunlar yavaş yavaş borsalara girdikçe ister istemez D O T'un ve K S M'nin fiyatı da artacak. Öyle boş projelere yatırım yapacağınıza D O T, hani Binance için söylüyorum, D O T, Dent veya, e, işte bir alt kısımda bulunan Don't Dent gibi kısımlara yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar Binance'da gerçekten önemli coinler arasında bulunuyor. D O T'un daha zamanı var. Şu anda da fiyatı gerçekten çok iyi. İlerleyen zamanlarda da zaten meyvesini verecek arkadaşlar. M X Y'ye geldi yavaş yavaş Binance'a kadar bunun yolu var. Biliyorsunuz Binance'da parachain sistemini kendi bünyesinde destekleyeceğini açıklamıştı. Dolayısıyla, e, muhtemel vaki o ki kendi bünyesinde de bu şekilde D O T parachain kitleme oylama platformunu açık edecek ve D O T kilitlemeler arttıkça da D O T'un fiyatının artmasını bekliyoruz. Aynı zamanda kilitleme olduğu zaman da biliyorsunuz D O T'ta yakım gerçekleşiyor. Bu da yakımda yine fiyata etki edecektir. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi eğer metaverse alanında metaverse'e hitap eden coinlerde gerçekten gözünüze takılan, e, mutlaka iyi olacağını düşündüğünüz coinler varsa bize özelden yazın. Yani ben öyle diğerleri gibi kopuk bir kanal değilim arkadaşlar. Arkadaşlarımla sohbet ediyorum. İnsanlar bana yazıyor, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Çünkü bizim korktuğumuz bir şey yok. Bizim kaçtığımız bir şey yok. Alnımız ak. Allah'a şükür bugüne kadar da yaptıklarımız ortada. Dolayısıyla ben her zaman aslında cevap veriyorum. Yani birebir bana yazabilirsiniz. Hocam şu coin'i inceler miyiz diye. Özellikle hani avantaj ve dezavantajlarını da siz önceden araştırıp yazarsanız tabii ki çok daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi burada söylemek istediğim en önemli şeylerden bir tanesi M X Y'nin mutlaka ödül sistemine kayıt olmanız arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki süreçte de yani bizim M X Y ile sadece bir bağlantımız, bir ortaklığımız olmadı. İlerleyen zamanlarda da ödül sistemi muhtemelen devam edecek. Öyle bir konuşmamız var. E, buradan da fayda sağlamış olursunuz arkadaşlar. Yine dediğim gibi tek borsaya takılı kalmayın. En az üç veya dört borsada olmanız gerekiyor. M X Y'de bunlardan en önemlilerinden bir tanesi. Binance'dan sonra bana sorarsanız en iyi borsalardan birisi arkadaşlar. Bütün anlatacaklarım bu kadar mı? Değil tabii ki. Çünkü Sand ve Mana'nın, e, arsa satışları var. Özellikle işte Next World gibi birçok coin'in, girişimin, firmanın tokenları, coin'leri var bu konuda. Onları da ilerleyen zamanda inceleyeceğim arkadaşlar. Çünkü E, arsa satışları çok başka bir dünya, çok başka bir alem. Ona çok daha farklı girmek lazım. Dolayısıyla o farklı bir e, videonun konusu olacak. Metaverse için şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve tabii ki yorumlarda bulunmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum.
I'm in the trap every day. Stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sippin' the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds and catching no case. I stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sippin' the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds and catching no case. I sky on blue hundreds always make my day. I slide on your block, I hop on my sleigh. I pray to God I make it home to the day. Cops tryna get me and lock me away. You act like you tough, what you tryna portray? I fuck a girl out, but she wanna stay. Since we lost the car, you gotta take care of Tay. I ask for him back every time that I pray. My crew pull up deep just like a parade. These niggas is bugs, I go get my raid. I got you in shock through the thought that I tase him. Bro took his pack, hell no, we ain't pay him. That ain't your bro, cause he easy betrayed him. Shawty finesse, she easy persuade. But never appreciate the shit that I gave him. Brody was wildin', so they had to cage him. Catch me in the trap making moves. If I was a drug, then I bet you would use. Only fuck with snakes when I'm wearing a Gucci. It was hard to get me, it's easy to lose me. Say that you loyal, then you gotta prove it. Say you a killer, now you gotta do it. Pull out the chop, now you gotta use it. Say you a killer, now you gotta prove it. Lately I've been stuck in my ways. I used to be lost like I was in a maze. Can't see nobody in these Cartier shades. I keep a chop, I can go any day. I can't get out, I'm in the trap every day. Mike Simon said she gon' do what I say. I hop on the coupe, then hop in the rave. I'm going back home and I.